Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzun konusu premium sandık. yüzde doksanlık kısmı belli oldu, yani netleşti premium sandığın arkadaşlar. yüzde onluk kısmı kaldı. Sabah biliyorsunuz dikenli kaskla alakalı video çekmiştim. Kesin geliyor artık. Ee, orada da öğlen belki premium sandıkla alakalı yeni bir şeyler olursa paylaşırım diye oldu arkadaşlar. Dikenli kask videosunu da izlemediyseniz bu videodan sonra onu izleyebilirsiniz. Bir önceki videomuz sabah atmıştım arkadaşlar. Şimdi tabii bugün ha bu arada da arkadaşlar ne kadar biriktirdiniz premium sandık yorumlara bir yazın bakalım. Hani böyle bir güncelleyelim kaç olmuş elinizdeki premium sandık. Oyuna bugün biliyorsunuz, daha doğrusu dün gece premium sandık gitti. Yeni özel sandık geldi arkadaşlar. Özel sandıkta da gel, e, gitmesine bir ay var. Yani premium sandık ortalama şu an Ağustos yirmi üçteyiz. Eylül'ün yirmi üçü, yirmi ikisi, yirmi biri o civarlarda yeni premium sandık oyuna eklenecek. Şimdiden biriktirmeye de başlayın arkadaşlar. Kanalda premium sandık kasma ile alakalı bir sürü video var. Şimdi premium sandığa geçmeden önce gençler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle bir videomuzu da beğenirseniz efsane olur. Videonun açıklama kısmında da International T V WhatsApp kanalımız in, ayrıyeten bildirim gelmediğinde oradan da bakabilirsiniz. Şimdi oyun Okyanus Serüveni kısmını arkadaşlar yeni bir set eklemiş. Bonus pas almadıysanız bonus pas setini arkadaşlar burada yani fiyatı da uygun üç günlük süreli oyunda giyebilirsiniz. Yani video çekiyorsunuz, video çekiyorsanız bile iyi bence. Yani çekmiyorsanız deneme amaçlı giyebilirsiniz. Eğer video çekiyorsanız buradaki seti giyip ona göre de videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki aralık neye göre geliyor bilmiyorum. Hani şimdi mesela diyelim bonus pas köpek balığı seti geldi. Diğer bir dahaki gelecek olan üç günlük bedava set kaç gün sonra geliyor? Bunun belli bir şeyi var mı acaba? Hiç dikkat etmedim. Buradaki e, tam isabet emojisini de bence çok fazla vakit kaybetmeden alın arkadaşlar derim. Çünkü gidebilir. Kalıcı, kalıcı geldi bedava. Kaçırmayın derim. Şimdi gelelim arkadaşlar premium sandık meselemize. Biliyorsunuz premium sandıkta normal şartlarda bir setimiz geliyor. Birkaç şey daha geliyor arkadaşlar. Onun yanında da diğer silahımız geliyor. Hemen şöyle bir başlayalım. Böyle bir setimiz var arkadaşlar. Tabii bunu daha yakın halinde göreceksiniz bu videoda. Böyle biraz neon renkler mi diyelim? Farklı böyle parlak renkli bir set. Değişik bir set. Böyle bir tavşan mas. Şöyle bir çanta süsü.
Çantası güzel duruyor. <laughs> Elinde bir havuç tavşan. Yani güzel gibi gözüküyor buradan. Bu önümüzdeki, yani yeni gelecek olan premium sandığın içerisinde olacak olan ödüller. Paraşüt bu şekilde, paraşüt hani biraz şey gözüküyor ama büyük bir ihtimalle setin anime şeklinde, yani çizimi olarak paraşütün üstüne yapılmış olarak gelecek gibi diye düşünüyorum. Çünkü o gözüküyor. Ve FAMAS geliyor arkadaşlar silah olarak ekstra premium sandığa. Biliyorsunuz bir öncekinde M on altı A dört gelmişti. Yanında da yükseltilebilir sekiz seviye M yedi yüz altmış iki eklenmişti. Seti boydan halde bu şekilde arkadaşlar. Yani burada biraz daha net görebiliyorsunuz seti. Dediğim gibi böyle biraz neon renkler. İşte ne bileyim turkuazdır, böyle açık mordur, böyle biraz açık beyaz olsun falan filan. Setimiz bu şekilde. Şimdi bunlar kesinleşti. Yani yüzde doksanı kesinleşti. Ne kaldı geriye? <laughs> Tabii ki bizim hepimizin beklediği yükseltilebilir silah kaldı arkadaşlar. Şimdi yükseltilebilir silah kısmında da hala tam manasıyla bir e, netleşme yok gençler. Şöyle bir girersek buraya. Ama hani e, şey dersek geçenlerde, ha bu arada şunu da söyleyeyim. Görmüşsünüzdür belki, neye dayanarak onu söylüyorlar bilmiyorum. Ee, şeyde de önüme çıktı. Hem TikTok'ta olsun hem YouTube'da olsun. Bir tane silah yine şöyle bir yüzde yüz diyenler olmuş. Yani bence çok zannetmiyorum ama bir Scarlet var. O Scarlet'i adını bilmediğim için şuradan şöyle bir görmem lazım. Neydi o Scarlet'in adı ya? Biraz eskiden gelen silahlardan bir tanesi Scarlet. O kadar da eski değildi ama sanki. Bir dakika. Abi niye göremiyorum ya? Buradaki silah kısmında bir oynama mı oldu oyunda, ben anlamadım ki. Morlu bir, mor tarzda bir Scarlet. Ha şu. Gözden kaçırıyorum ya. Hex Kristal Scarlet arkadaşlar.
Buna demiş ki bu gelecek diyenler olmuş. Birkaç gündür piyasada dolaşıyor. Ya bu şeyde gelmedim ya. Bazı arkadaşlar şey demiş, bu aynı dünyasında geldi falan filan. Yani bu gelir mi bilmiyorum ama bana göre sekiz seviye gelecek arkadaşlar bence. Yani sekiz seviye silahlardan da ne kaldı zaten? Gösterdiklerimiz arasında yani bir ihtimal Scarlet yine olabilir. Hani Scarlet yedi seviye ama hani A K olabilir yine. Şu A K de olabilir. Ekstradan bir silah daha eklenmiş. Onu da söyleyeyim. Hemen bir dakika. Şimdi aklıma geldi. O kaç seviyeydi ya? Keskin nişancıda olması lazım. Ee, ha bu Mythic'le alakalı. Mythic'e gelme ihtimali var deniyor. Olabilir yani büyü patlaması. Çünkü yarasalı falan filan modla beraber beş seviye. Bu kısım bu şekilde. Yani arkadaşlar şu an hala silahın tam manasıyla netleştiremedik diyebiliriz. Yani az önceki gösterdiğim Scarlet şu an piyasada dolaşıyor. Ama bence yine yani bu Scarlet veyahut da sekiz seviye herhangi bir moda uygun silahlar arasında olabilecek silahlardan birinin geleceğini düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın gençler. Evet, bugünkü premium sandıkla alakalı son gelişmeler bu şekildeydi. Silah belir, belli olur olmaz tam manasıyla arkadaşlar hemen onu da paylaşırım. Ondan dolayı bildirimleriniz açık bulunsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.